Neyse, bir tık da saçma.
Yapılan metro hatlarının ki durdurulanlar da beceremizde geçtiğimiz dönemde bu hatlar ihale edildi, başlandı. Neticede gitmeniz gerekiyordu ki vatandaşa siz bunu yaptık diyebilirsiniz. Ama iş artık tam... Şimdi Kirazlı Halkalı metro hattı bir süre evvel durduruldu. Bu Kirazlı Halkalı metro hattı bizim dönemimizde ihale edilmiş, altı yüz milyon euroya ihale edilmiş bir hat ve İstanbul'un en kalabalık ikinci ilçesi Küçükçekmece ve üçüncü ilçesi Bağcılar'ı birbirine bağlayan saatte tek yönde yetmiş bin yolcu kapasiteli bir hat. Ve bizim dönemimizde, bizim dönemimizin sonunda yüzde dörtlerde bıraktığımız bir hat. Ve aradan geçen üç yılda şu andaki durdurulmuş haliyleki seviyesi yüzde dokuz. Yani üç yılda yalnızca yüzde beş ilerleme kaydedilmiş. altı yüz milyon euroya ihale edilen bu hat için hani sık kullandıkları, beceriksizliklerinin bir maskesi olarak kullandıkları engelleniyoruz ibaresi var ya, o engelleniyoruz yine dedikleri konulardan Büyükşehir Belediye Meclis Grubu olarak çoğunluk bizde olduğu için borçlanma konularında meclis gündemine bu teklifi getirirler. Yine bu metro hattıyla alakalı da borçlanmayla alakalı bize bir teklif getirdiler. Ve Kirazlı Halkalı metro hattı için tam yüz yetmiş milyon euro borçlanma yetkisi o engelleniyoruz demelerine rağmen, o tezvirata rağmen verdik. Ve yüz yetmiş milyon euro demek bu hattı yalnızca bu alınan borçlanma kısmıyla yüzde yirmi sekiz seviyesinde ilerletebilmek demek. Ama üç yıl içerisinde gelin görün ki yüzde dörtlerden alınan Kirazlı Halkalı metro hattı bugün itibariyle sadece yüzde dokuzlara ulaştırılabilmiş ve hatta durdurulmuş vaziyette, durmuş vaziyette tekrar ihale etmekten bahsediyorlar. Oysa borçlanma miktarı itibariyle bile o yüzde dörtten yüzde otuz ikiye çok rahat çıkartabilecekleri, geçen sene büyük törenlerle yine e, hızlandırıyoruz, T B M'leri indiriyoruz, ekstra buralara T B M indireceğiz diye bahsettikleri bir hat. Ha, öte tarafta dağa taşa her yere dünyanın aynı anda on metro hattı yapan tek şehri diye de tezviratımız, dezenformasyonumuz, yalanımız da devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi'nin mevcut yönetimi maalesef bu ciddi bir beceriksizlik, basiretsizlik ve bunu da maskelemek için kullandıkları engelleniyoruz ve şimdilerde de biz hızlandırmak için tekrar Özellikle şu gündemde olan, yeni durdurulmuş olan bu iki hattı tekrar ihale edeceğiz gibi tekrar ihale edeceğiz demeleri bu hattın şu anki tespitleri resmi olarak yapılacak, ihale süreçleri ve bu süreçlerle dönemi tamamlayacaklar herhalde. Tabii aldıkları kredileri bu zaman zarfında ne yapacaklar? Bu ciddi bir soru işareti. Yüklenici firma açısından olaya baktığımız zaman finansman ihtiyacı da giderilmiş olan bu projelerde eğer işveren yeterli ödemeyi yapmıyorsa siz üretim yapamazsınız. Üretim yapamaz, yapamayınca da iş artık sizin açınızdan feasible olmaktan çıkar. Ve işte ister metro inşaatı olsun, ister herhangi bir büyük üst yapı inşaatı olsun, neticede belli bir oranına yaklaşılmamışsa, gelinmemişse, geçilmemişse tek taraflı olarak da müteahhitlerin, yüklenicilerin artık bu işi yeterli ödemeyi yapmadığınız için altından kalkamıyoruz diye çekilme hakkı var. Şu an bu problemi yaşıyoruz. Şunu da ifade etmek istiyorum. Ulaştırma Bakanlığı olarak da İstanbul'da beş farklı metro hattı yapıyoruz. Ve onların seviyeleri de Büyükşehir Belediyesi gibi üç yılda yüzde üç, yüzde beş ilerlemelerden ibaret değil. üç yılda yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış oranında ilerlemeleri olan metro hatları. Ve tam doksan bir kilometrelik metro hattını iki bin yirmi üç yılında İstanbullu hemşehrilerimizin hizmetine sunacağız Ulaştırma Bakanlığı olarak. Bir kıyas yapabilmek için bir rakam vermek isterim. Ulaştırma Bakanlığımız hat başına üç yılda yıllık dört nokta iki kilometre ilerleme kaydetmişken Büyükşehir Belediyesi'nin kaydettiği miktar üç yılda sadece altı yüz metre hat başına.